Merhaba. Geçen sene bir yaş şekil budamasını yaptığımız aynı ağacın başındayız. Bu sene de 2 yaş şekil budaması yapacağız. Biraz artık yavaş yavaş verime yatırabiliriz ağacımızı. 2020'nin ilk baharında dikmiştik ağacımızı. Şimdi 2022'nin Nisan ayındayız. Nisan'ın ilk haftası. Şimdi budamamıza başlayalım. Aynı mantığı yapacağız. Diğer videolarda bunu göstermiştik zaten. Yan dallarda uç alımı yaptıktan sonra iki parmaklık yerleri körleyeceğim. Ana dalda da, şu ana dalda da avucumun içine gelen yerleri körleyeceğim. İçeri giden dallar varsa alacağım. Tabii ben bunlara yaz budaması yapmıştım. Böyle yan daldan çapraz kesimlerimi yapıyorum. İki parmaklık yeri sadece körlüyorum. Bu Arap kızı elma buna güzel tepki veriyor. Bademlerde bunu yapmıştım. Bademler iyi tepki vermedi. En azından bendeki badem cinsi iyi tepki vermedi. Daha çok dal attı alttan. Ancak bu güzel oldu. Şu dal fazla içeride, bunu tamamen çıkaracağım. Evet, şunu biraz açabilirsem bu tarafa açacağım. Eğer karışırsa seneye çıkaracağım. Böyle parmağımın içine gelen gözleri, iki parmaklık yeri körlüyorum şurada. Mesela şunu da yapalım. Aldım. Şurayı körledim. Yaz budaması yapılmayan bir ağaçta budama uzun sürer ve ağaca çok zarar veriyor. O yüzden bunda bir yaz budaması yapmıştık zaten. Şimdi oldukça kolay ilerliyoruz. Ana dalımız şurada meydanda duruyor zaten. Aynı işlemi onda da yapacağız. Burada yine içe giden bir dal var. Bunu aldım. Burada tabii biz ayarlıyoruz, bağlıyoruz ama rüzgar çok fazla olduğu için ne yaparsak yapalım istediğimiz yöne gitmiyor dallar. İçe giderse bunları yine alıyoruz. Evet, bu da bitti. Şurada meyve gözleri yapmış. Oğuz abi yakından alabilirsin. Buralar hep meyve gözü yapmış. Doldurmuş altını. Şu dal ileride çıkabilir. Şurası Oğuz abi. Güzel yatay çıkmış bir dal. İyi meyve tutar. Meyve tuttuktan sonra çıkarabiliriz dalı. Evet. Yan dallar bitti. Şimdi bu üst dalı yapacağım. Şu çok yakın. Şunu artık mecbur alacağım. Böyle üçlü olsun isterdim ama zaten yaralanmış şansıma da. Bu dal şundan şurasına bak Oğuz abi. Şöyle geliyor zaten birbirine. O yüzden çıkarıyorum. Bir yaş budamasından hiçbir farkı yok. Temel olarak aynı mantık. Yan dalların ucunu vurup iki gözünü köreltiyorum.
Şunu da şöyle göstereyim. Biraz tabii çapraz kesim var. Şöyle. Bir tane de şurada var. Gayet esnek ağacımız. Sıkıntı yok. Evet, bıraktık. Şimdi tepeyi vuracağız. Kaç metre? Vallahi 3 metreden fazla herhalde. Tepeyi de şimdi şuradan vurdum. En az 2-3 gözünü körlüyorum. Yani bir nevi avucumun içine gelen yerini. Evet, bu tamam. Şimdi badem vardı bir tane geçen sene yine budadığımız. O bademi budayalım. Geçen sene budadığımız aynı Ferragnes ağacı. Ferragnes badem. Şöyle şuraya yaklaş Oğuz abi. Tepelerini buradan almıştık. İlk bir yaş şekil budamasında. Aldıktan sonra buralardan yine ağaç gibi patlatmış her taraftan. Artık bu sene elmada yaptığımızı bunda yapmayacağız. Bir uç alımı, bu gözlerden uç alımı yapmıyoruz kesinlikle. Buradan dal seçeceğim. En az 3 tane bırakmaya niyetim var. Badem de bu şekil tercih ediyorum. 3 tane bırakacağım. İçe gidenleri alacağım. Dalların ucunu da kesinlikle almayacağım bu sefer. Tabii çok fazla yine ara dallar yapmış. Bunları da bir miktar seyrelteceğim. Şimdi mesela şunu alacağım. Şurada yan yana. Daha dıştakini bırakıyorum. Göster o zaman şöyle yakından. Şurası iki parmaklık bir ara var yani. Şu daha dışarıda. İçtekini aldım. Aynısı şurada da var. Şöyle geçeyim ben. Bademi budaması biraz zor. Hem çok sert hem de çok dalı var. Yine aynı mantıkta içerideki bir dal var. Geçen sene bunu bırakmışız mesela seyreltirken ama kalınlaşmış. Yan dalını bir alalım. 1, 2, 3. Bu 3 dala hiç dokunmayacağım. Ana dallarım bunlar. Diğer mantık aynı. Geçen sene bir yaşta yaptığımız gibi yukarı giden dallarını alabiliriz. Meyve gözü yapanlar var şuralarda. Onlara dokunmayacağım. Aralardan çok dikine kapatanları alıyorum. Seyrekleştiriyorum sadece. Bir tane bırakıp bir tane alabiliriz. Evet. Badem her ne kadar da seyrekleştirsek yine kalabalık görünecek. Evet, çiçek açtıktan sonra artık onu değerlendiririz. Yine fazlaysa bir aralama kesimi yapabiliriz. Don vuracak mı vurmayacak mı o da var. Burada da yine çok kenara gelmiş dallarım var. Aldım. Dalın temel şekli bu. 3 tane ana çubuk üzerine gövdeye devam ediyor. Zaten bu ağacı şöyle ortaya gelir misin Oğuz abi? 5 dala bırakmıştık. 5 ana gövdeye. Böyle uçlarını da 3 tane dala bırakacağız. Temel şekil bu. Gerisi sadece aralama. Seyretme kesimi. Başka hiçbir mantığı yok. Çünkü bu 40-50 santim dallar meyve verecek ama birbirine girip güneşlerini kesmesin. Seyreltiyorum.
Video uzun olacak diye durdurdum ama bir dalda daha göstereyim mantığını, nasıl yaptığımı. Daha sonra bitmiş halini göstereyim. Gereksiz de video uzamasın. Alt dallarda da yine seyreltme kesimi yapacağım. Burada da yine 3 tane arıyorum, seçeceğim. Şimdi neye göre seçeceğim? Mesela şu tam yukarıda, içeride. Bunu almak istiyorum. Bu yok. İçeri gidiyor. Tamam. Üstte beğendiğim dallar var. Mesela şu var 1, şu var 2, şu olabilir 3. Bu da yine çok yukarıdan gidiyor. O yukarıdan gidenleri çıkarıyorum ki kafam netleşsin. Şu bana doğru geleni de alayım. Evet. Buradaki 3 tanem hangisi olsun? Şu üçüne karar verdim. Şu üçüne. Veya şu da güzel ama bu biraz aşağı gidiyor. Bunu çıkarıyorum. Bu 3 tane seçince diğer yanındaki tabii ki uzunları alacağım. Şimdi kendini belli edecek onlar. Şu da ona çok yakın. Şöyle üst üste vuruyor. O açıdan görünüyor mu bilmiyorum ama şurada 2 parmak, 3 parmak mesafe var. Evet. Ne kadar çok dal vermiş. Bunu da çıkardık. Bunların da ucunu almayacağız. Evet. Şimdi bundan sonrası tamamen aralama kesimi. Şunlar meyveye duracak inşallah. Şu aralarda fazla olanları alacağım. Şunlar kestiğimiz dallar zaten. Evet, çok aşağıya gidenleri alıyorum ama boşaltmıyoruz asla. Yani şu içini de çok boşaltmıyorum. Sadece seyrekleştiriyorum. Gerekirse dediğim gibi bir aralama kesimi yine yazın yaparız. Şimdi biz diğerlerini de budayalım. Ondan sonra videoyu devam edelim. Evet, dalların hepsinin ucunu aynı mantıkta yaptık. Şöyle gösterelim abi. Burada şöyle ana gövdeden gelen dalı üçledik. Buradakini üçledik. Şurada var bir tane. Karşıda var. Ve burada var. 5 dalın hepsinin ucu böyle. Alt taraflar hep meyve gözü yapmış zaten, doldurmuş. Onları da seyrelttik. Biraz daha yine seyrelteceğim. Güneş görmeyi, özellikle güney tarafını biraz açtı. Tabii çok da açmıyoruz ki ağaç yanmasın. Çünkü buradaki Ağustos, Temmuz güneşleri de ağacın gövdesini yakıyor. Biz alt tarafını zaten boyayarak bunu kurtarmıştık. Artık üst tarafında yaprağı kendi halinde bu işi engelliyor. Yoksa diğer yan bahçelerde dikenlerin ağaçlarının yandığını gördük. Çok fazla da o yüzden seyrekleştirmiyoruz. Zaten meyve de almak için burada meyve gözü bırakmamız lazım. Bir alıyorum, bir almıyorum. Seyrekleştiriyorum. Evet. İki yaş şekil budamamız da böyle sonuçlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.